C kapısının oraya söyledim herhalde ya da basın açıklaması. C kapısının oraya. Tamam. Arkadaşlar basın açıklaması C kapısının orada olacakmış basın arkadaşlar. Olacak mı? Evet, açıklama yapacakmış. Acun Bey. Orada
Abi biz detay alamamıştık, o yüzden detay almaya çalışıyoruz.
Burada olmaktan dolayı son derece rahatsızız. Çok son derece üzgünüz. Ee, en ufak bir şekilde yani hiç bir kuruş gelirimiz olmayan, hiçbir suçumuz olmayan, hiçbir menfaatimiz olmayan bir konuyla ilgili suçlanıyoruz. Ee, maalesef e, yani kaderde bu da varmış. Ee, yani e, şu anda bile hiç kimsenin çözüm bulamadığı birçok e, kanalda e, mecburen yayınlanan e, bahis konusuyla ilgili biz mahkemedeyiz. Ee, ama hayatta böyle şeyler olur. Ee, şikayetler olabilir. Ee, sonuç itibariyle biz burada en önemli konu adalete güveniyoruz. Adaletimize güveniyoruz. Ve e, tabii ki hiçbir suçumuz olmayan bu konuda, hiçbir alakamız olmayan bu konuda da en kısa sürede beraat sonucuna ulaşacağımızı düşünüyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, e, emniyet kemeri takmadığım oldu, kask takmadığım oldu, e, trafik cezası yedim. E, e, hani hayatta hiç hata yapmamış biri değilim. Ama belki de hayatım boyunca en suçsuz olduğum konu ne deseniz herhalde bu konu çıkar. E, ben ve arkadaşlarım e, en ufak bir şekilde yani hiçbir alakamız olmayan sadece yurt dışındaki bir milli maçı Türkiye'de yayınladığımız için, yurt dışındaki maçı Türkiye'de yayınlamaktan dolayı hiçbir müdahil olmadığımız, hiçbir müdahalemizin olmadığı bir konuda bugün maalesef hakim karşısına çıktık. Ama demin de dediğim gibi hayatta olur böyle şeyler. Ee, sonuçta şikayet ederler. Ee, bir yargılanmanız gerekebilir. Mühim olan sonucudur. O yüzden de şu anda da altı yedi kanalda aynı şeyler aynı şekilde gösterilirken biz buradaysak e, zaten burada bir sorun vardır. Bunun da fark edileceğini ve beraat edeceğimizi düşünüyoruz. Çok da konuşmak istemiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. E, teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.